Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoda umarım yorum yazmışsınızdır. Çok merak ediyorum sizlerin düşüncesini. Challenge gibi olsun istedim bu eğitim sırasında. Acaba hani şu mu eksik, bu mu eksik, bunu mu yapacağız, şunu mu yapacağız gibi. Tabii ilk başlangıç kısmında bunların hepsini görmüştük zaten. Ama olsun. Yine de yorumlarda tartışmak eğlenceli olabiliyor. Ben özellikle böyle tahmin oyunlarını falan çok severim. Şimdi ne eksikti bizi bu? Bir daha başlatalım. Daha bir bakalım. Karakterimiz koşuyor. Arabalarımız geliyor. Ölebiliyorduk. Burada arabalarımız duruyor. Menü sahnemiz hazır. Her şey mükemmel. Peki menü sahnesini hazırlayacağız. Ona ihtiyacımız yok. Restart diyeceğiz ama ne eksik? Bizim bir amacımız olmalı, değil mi? Ya bir şeyden kaçmalıyız, Subway Surf gibi, ya da bir şeyler toplamalıyız. Biz burada bir şeyden kaçmayacağız, bir şeyler toplayacağız. Onun için Asset Store'a geliyorum. Şuraya cheese yazıyorum. Yani bir peynir modeli arıyorum. Price kısmında free'ye tıklıyorum. Ücretsizler arasında arayacağım. Bakın burada food props var. Bunun içerisinde bir tane peynir modeli var. Bu benim işime gelir. İsterseniz sizler diğer ki sebze ya da meyveleri kullanabilirsiniz. Şimdi burada tıkladım. Add to my asset diyerek kendi assetlerim arasında ekleyip indireceğim Unity'den. Siz add to my asset deyip kendi assetlerinizde arayabilirsiniz. Ben de ekliydi bu. Hemen Unity'ye geri dönüyorum. Windows penceresinden Package Manager'ı açtım. My Assets kısmına tıkladım. Ve buradan Food Prop diye aratıyorum arkadaşlar. Bakın Food Props çıktı. Import diyorum. Projemin içerisinde import ediyorum bütün hepsini. Import edildi. Şimdi bir bulalım bakalım neredeymiş bunlar. Ads on'un altında. Geldim. Burada modellerim var. Peyniri tutup sahneye sürükleyeceğim. Sahnede neredeyim? İki boyutludan çıkartalım artık sahnemizi. Şuradaki butondan 3 boyutluya geçelim. Faremize yaklaştık. Şimdi peyniri buraya ekleyeceğim. Peyniri hatta 180 derece döndüreyim ki böyle bize doğru baksın. İstersek yanda tutabiliriz bunu. 170 derece çevirip ben biraz şöyle küçülteceğim. Orantılı şekilde faremin görebileceği, yiyebileceği bir boyuta getireceğim bunu. Şimdi burada istersek peynirlerimizi rastgele üretebiliriz. İstersek yolun belirli alanlarına otomatikman üretilmiş şekilde de bırakabiliriz. Bu tercih size kalmış. Ben size yeni bir yöntem daha öğreteyim. İstersek aynı araba üretme mantığıyla rastgele peynir de ürettirebiliriz. Bu sefer peynirler ne olur arkadaşlar? Sadece üretilir, üretildiği yerde kalır. Ha, isterseniz öyle yapalım. Ben farklı bir şey düşünmüştüm ama yapalım mı onu? Şimdi Car Spawn'un içerisine geliyoruz. Burada 3 tane spawn point var ve bu car prefab'lerim var. Bunların arasında ben peynir atarsam ne yapar? Peyniri de üretir, değil mi? Ama peynirler ne olur? Olduğu yerde kalır. Ama üst üste çok fazla peynir üretebilir ve burada arabaların üretmesini durdurabilir. O zaman bunların arasına car prefab'lerin içerisinde bir de peynirler üretme kodu yazalım mı? Olabilir. Hatta peynir üretmeleri birazcık daha az şekilde üretsin diyebiliriz. O yüzden car spawner'a geldim. Bunun içerisinde bakın car prefab'lerin arasına şuraya serialize file deyip game object dizisi oluşturacağım yine. Ve diyeceğim ki buna cheeses peynirler. Buraya da yazalım. Üretilecek peynirler. Süper. Bunları da yapalım. Şimdi aşağı indirdim ve burada hayat olduğum sürece peynir üretmek istiyorum. Buradaki mantığı kullanacağım aynısını. Böyle yapalım. Hemen altına gelelim. İki tane yeni zaman belirleyelim. Serialize field float cheese spawn time diyelim. Şöyle yapalım. Yine serialize field float cheese spawn rate değil. Arkadaşlar şöyle cheese spawn max diyelim. Buna da min diyelim. Yani minimum ve maksimum şeklinde. Şurası 10 olsun. Şimdi yeni bir tane daha enumerator oluşturacağım. Hemen aşağı geliyorum. Enumerator diyorum.
Spawn cheeses. Süper. Aynı sorguları burada da yapacağız. Şuraya o yüzden kopyalıyorum. Aşağı yapıştır. Buradaki tek fark ne olacak? Süreyi değiştireceğiz. Spawn cheeses'ın içerisinde random time'ı değiştireceğiz. Bunun için yukarıda iki tane zaman aralığı tanımladım ben. Cheeses spawn min, cheeses max min. Bunları kullanacağız. Aşağı geliyorum ve buradaki kısmı cheeses spawn min ve cheeses spawn max olarak değiştireceğiz. Yapacak olduğumuz işlem sadece bu kadar ve yukarıda bu spawn cheeses'ı çağıracağız. Start coroutine'in yanına aşağı gelip yeni bir start coroutine daha diyeceğiz. Spawn cheeses fonksiyonunu burada da çağırdık. Yapmamız gereken işlemler bu kadar. Şimdi Unity tarafına geri döndüm. Burada cheeses kısmı geldi. Hadi bir de peynirlerimizi buraya vereceğiz. Peynir modelimiz burada hazır. Bunu prefab haline getirmem lazım sadece. Bütün pozisyonlarını sıfırlıyorum tabii ki de bunun öncesinde. Pozisyon değerlerini sıfıra, sıfıra, z'sini de sıfıra getirdim. Bunu yaptıktan sonra Y'de istersek biraz kaldırabiliriz ama zaten spawnlarken y'sini değiştiriyoruz biz. Prefab klasöre tıkladım. Peyniri tut sürükle bırak yaparak buraya prefab haline getirdim. Süper. Sahneden siliyorum şimdilik. Car spawner'a geldim. Buraya da peyniri verdim. Peynir modelim üretilecek. Test edelim bakalım çalışacak. Geldim, oyunu başlattım. Ölmeyeyim dedim ama <laughs> öldüm arkadaşlar. Restart diyelim. Bakalım. Ha, çalışmaz. Neden çalışmaz? Oyunumu zorlaştırdım. Çünkü kodumda bir hata yaptım. Hadi onu düzeltelim. Koduma geldiğimde burada neyi üretiyor? Car prefab üretiyor. Doğru değil mi? Bunu değiştirmem lazım. O yüzden instantiate metodunu peynir yukarıdaki peynir modelinden seçtirmem lazım. Cheeses'tan. Cheeses random.range. Tabii ki de bunun tek bir model olduğu için random.range'e gerek yok. Şurayı sileceğiz ve cheeses sıfırı sürekli olarak arabayı üretmek değil, sil, peyniri üretmek yazalım. Döndüm Unity tarafına, tekrar test ediyorum. 3 ile 10 saniye arasında sürekli olarak peynir üretilecek. Bakıyorum. Peynir üretilecek mi diye. Evet. Cheese'in burada bir tane üretildi. Bakalım nerede üretilmiş peynirim. Biraz yaklaşayım. Peynirim olduğu yerde duracak bu arada mesela. Şurada bir peynir üretilmiş. Bir tane de sağda üretmiş galiba. İki tane peynir üretmiş. Biraz fazla peynir üretiyor sanki. Ne dersiniz? Oyunu bir duraklatalım. Bakalım nerelerde peynir üretmiş. Şöyle yaklaştım. Karakterim burada koşarak gidiyor. Burada bir tane peynirim var. Buralarda peynirlerim var. Bunları kullanabiliriz. Şöyle yapacağım. Bakın peynirlerim biraz yerde gömülü gibi duruyor. Bunların pozisyon değerlerini değiştireceğim. Şimdi bu peyniri sahneye tekrardan ekledim. Şöyle yapalım. Mevcut konumunu sahnede biraz yükseltelim. Y ekseni. Bu şekilde görünsün. Şimdi bu peyniri toplanabilir kılmam lazım. Üretme kodunu hallettik. Şimdi toplanabilir kılmak için ne yapacağız? Buna bir collider vereceğiz. O yüzden box collider vereceğim. Collider diyorum ve box collider üzerine ekliyorum. Baktım. Uygun şekilde olmuş. IsTrigger özelliğini aktif ediyorum burada artık. OnCollision metodunu kullanmayacağım. IsTrigger metodunu kullanacağım. Aynı zamanda bir tane tag üretmem lazım.
Tag diyorum. Artıya bastım ve buna cheese tagini veriyorum. Ve tag kısmını ürettiğim cheese tag'iyle veriyorum. Buna bir tane de E takısı taksam olurmuş. Neyse, çok önemli değil. Şimdilik cheese olarak kalsın. Siz biliyorsunuz ki o peynir, E harfi olmasa da. Şimdi bunu da ürettik. Ne yapacağız? Overwrite diyeceğiz ki prefab klasöründeki dosyam da değişsin. Mükemmel. Bunu şu an sahneden silebilirim. Peki ben bunu toplayınca ne olacak? Çok güzel. Burada karakter controller koduna geleceğim. Karakter controller kodunun içerisinde en tepeye gelip burada bir adet skor bileşeni tutacağım. Şunu yapıyorum en tepeye. Float score diyelim. Şimdi update metodu içerisinde bu skoru sürekli olarak arttıracağım. Hayattaysam diyorum şurada score artı eşittir time nokta delta time çarpı speed de diyebilirim. Direkt time nokta delta time kadar da arttır diyebilirim. Yani hayatta kaldıkça skorum artmaya devam etsin. Ne kadar hayatta kalırsam o kadar fazla skorum olsun. Peki bunu yaptık. Bir adet de score text'im lazım bana. O nedenle en tepeye geldim. Burada score text'imi çağırıyorum. Tanımlıyorum. Serialize field dedim. Buraya tmp alt score text olacak. Şimdi skorunu güncelleyelim. Score text'i saydırıyoruz. Ardından yani skorumuzu üretiyoruz, saydırıyoruz şu anda. Skor bileşeni tutuyoruz. Score text nokta text score deyip score'u to string formatına dönüştürüyorum ama bunu F1 formatında yapıyorum. String olarak F1 formatına çeviriyorum. Bu şu demek, virgülden sonra gösterilecek olan rakam. F2 yaptığınızda virgülden sonra iki rakam, F1'de virgülden sonra tek rakam şeklinde gider. Hiçbir şey yazmazsanız ondalıklı sayıları ekranda görürsünüz. Test edebilirsiniz. Buradaki F1'i amacı o. Şimdi bunu da yaptık. Peki sonra neye ihtiyacımız var arkadaşlar bizim? Aşağı doğru geldik. On collision hemen altına buraya peynir topladıkça olacaklar diyor. Şimdi birincisi şu olacak. Skorumuzu etkilemeyecek ama oyunu zorlaştırmamız lazım. Peynir topladıkça. Ne yapalım? Öncelikle bir on trigger enter metodu yazalım. Bu peynir toplandıkça, yani tetiklendikçe olacak. If şartı yapalım. If adı nokta gameObject nokta compare tag parse ise cheese ise, E harfini unutmuştuk, hatırlıyor musunuz? Cheese ise, siz unutmayın. Ne olacak? Her peynir topladığımda bir kere skoruma artı 5 puan ekleyeyim. Skor artı eşittir 5 yazıyorum ki skoruma her peynir topladığımda beşer beşer puan. Bir de benim hızım ne kadardı? Bir onu öğreneyim. Gelelim en yukarıya. Ona göre de hızımı arttıracağım. Oyunu zorlaştırmak adına. Burada hız değerimi vermemişim. Unity'den öğrenelim. Karakterime tıkladım. Bakalım karakterimizin hızı 0.4. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? 0.02 kadar her peynir topladığımda karakterimi hızlandırsam belli bir zaman sonra çok hızlı olacaktır. O zaman aşağı gelip şuraya speed artı eşittir deyip 0.02 float kadar arttırayım her peynir topladığımda da. Bu da karakterim belli bir zaman sonra sürekli olarak hızlanacak. Oyunumu da zor bir hale sokacaktır. Mükemmel. Bunların hepsini yaptık. Unity'ye geri dönelim. Faremi seçtim. Bakın burada bir tane score text istiyor. Score text'im var mı? Yok. Hadi üretelim onu. Canvas'a sağ tıkladım. UI'ye geldim. Yine buradaki text'imi siyah renge çevirdim. Buna isimlendiriyorum. Score text olacak. Başlangıçta new text yazmasına gerek yok. O yüzden burayı siliyorum. Hatta şöyle yapabilirim ya da score yapalım. İki nokta üst üste koyup bırakalım. Yine iki boyutlu hale getirdim. Bu skoru ekranımın sol üst köşesine yerleştireceğim.
Skoru şöyle taşıdım. Bakın sol taraftan da görebilirim. Ekranımın sol üst köşesinde görmek istiyorum. Kaydettim. Karakterimi seçtim. Score text'i referans olarak atadım. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra kaydettim ve başlatıyorum. Bakalım işlemlerimiz gerçekleşecek mi? Şu an karakterim seçili. Birincisi ben hızını görmek istiyorum. 0.04. Ölmeden şöyle peynirleri toplayabilir miyim? Bir ona bakacağım. Peynirlerim üretilmeye başladı. Biraz uzakta üretiliyor. Çünkü üretilecek olan noktalar neydi? Bana çok uzak noktalardı değil mi? Bakın skorum da sol üst köşede sayılıyor şu anda. Tabii ekranım küçük olduğu için göremiyor olabilirsiniz. Şöyle tam ekran yapayım. Bakın skorum sayılmaya devam ediyor. Peynirlerim hala daha yere gömülü birazcık. Onları şekillendireceğiz. Düzeltiriz onları. Şimdi şunu yapacağım. Peynirleri aldığımda karakterimin hızını kontrol etmek istiyorum ben. Tabii skoruma da bakacağım aynı zamanda. Peyniri toplayabiliyorum. Bakın karakterimin hızı 42 oldu ama sahneden yok olmuyor. Bu bir hata. Hızımı çok etkilemiyor. Bence birazcık daha hızlandırabiliriz. Yani bunu 0.5 yapabiliriz gibi geliyor. Tabii bu tercih sizin. Ama puanıma etkisi var mı? Onu da bir kontrol edeyim. Bakın puanıma da etkisi var. Şu an 81, 82, 83 diye devam ederken aldığımda artı 5 puan eklenmiş olacak. Bakın 91. Ölebiliyor muyum? Tabii ki de ölebiliyorum ve çok tatlı bir ölme ekranım var. Restart dediğimde puanım da sıfırlanıyor ve oyuna tekrardan başlıyorum. Hadi buradaki hataları düzeltelim. Birincisi peynirleri alınca peynirler yok olmuyordu. Koda geldim. Peynirleri aldığımızda en son ne yapalım? Destroy deyip other.gameObject. Yani aldığım nesneyi yok et, peyniri yok et. Bunu da 0.5 yapalım ki karakterimiz daha da hızlansın. Güzel bir efekt oluşsun. En son ne yapacağız? Game Manager'a geliyoruz. Bir de peynirlerimizin yarısı yerin altında üretiliyordu değil mi? Şimdi şöyle yapacağım. Bunu düzeltmek için üretme kodunda ufak tefek oynamalar yapacağım. Şimdi peynirimi bir bulmalıyım. Peynirim nerede? Prefab'la. Bunu sahneye bir ekleyelim. 0.01 kadar yukarıda üretilse y ekseninde işimizi çözecek. Şuradaki değere baktım. Geri döndüm koduma. Şurada car spawner'ın içerisine geldim. Burada üretiliyordu çünkü peynirlerimde. Spawn cheese var. Bunun içerisinde instantiate metotta spawn position artı new vector 3 diyeceğim. Bunun içerisinde x ekseninde 0, y ekseninde 0.01 kadar yukarıda üretsin. Z ekseninde de herhangi bir değişiklik yapılmasın. Bir daha kontrol edelim. 0.01 kadar yukarıda üretse yeterli olacak. Kodumda da peynir üretme kodunu şu şekilde değiştirirsem yeterli olacaktır. Hadi bir test edelim. Döndüm. Ekrandaki peynirimi sildim. Oyunumu başlattım ve tam ekranı aldım. Şu an oynuyorum. Peynirlerin de üretilmesini bekleyeceğim. Galiba düzeldi gibi uzak. O şekilde görünüyor. Oyunu bir durdurdum. Sahnede peynirlere yaklaşacağım. İki boyutludan çıkardım. Bakın düzelmiş artık. Peynirlerim yukarıda görünüyor. Alınca yok oluyor mu? Bir ona bakalım. Oyunumu tekrardan başlattım. Bunlar çok uzakta üretildiği için gidip kontrol etmek de zor olabiliyor. Videonun buralarını hızlandırırım.
Bakın artık peynirleri de alabiliyorum. Ve yok oluyor. Hızıma etkisi var mı? Onu bir kontrol edelim. Karakterimi seçtim. Evet, şu an karakterim hızı 0.5 olmuş. Aldıkça daha da hızlanacak. Bu da oyunumu zorlaştıracak. Bu arada etkisi var arkadaşlar. Şu an toplanabilir objelerimi de hazırladım. Bu derslik de bu kadar. Hadi yine bir challenge yapalım ve bir sonraki derste yapacak olduğumuzu sizler yorumlarda tahmin edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.